Soruyu sormak istiyorum sizden. Yurt dışında Erasmus yapma imkanları var mı yani? Bir anlaştığınız yurt dışında üniversiteler var mı Avrupa Birliği'nde?
Evet var. Yani Erasmus kapsamındaki bütün ülkelerde, bütün üniversitelerle bizim anlaşmamız var. Buradan Esenyurt Üniversitesi Erasmus Direktörlüğü'ne ben çok ciddi anlamda teşekkür ediyorum. Hem öğrenci değişim hem öğretim görevlisi değişim programlarında çok ciddi anlamda alınan bütçeyi en verimli değerlendiren kurumlardan bir tanesi İstanbul Esenyurt Üniversitesi.
Evet.
Yani maksimum sayıda öğrenci gönderiyoruz ve Erasmus'tan alınan bütçenin tamamını öğrencilerimiz için kullanıyoruz. Bu da şu anlama geliyor. Yani biliyorsunuz Erasmus için çok ciddi anlamda bütçeler üniversitelere tahsis ediliyor ama üniversitelerin birçoğu bu bütçeyi geri Erasmus'a iade ediyor. Biz tamamını öğrencilerimize yapmış olduğumuz faaliyetlerle birlikte tamamını öğrencilerimize aktarıyoruz.
Evet.
Her yıl çok ciddi anlamda öğrenci sayısını Erasmus projesiyle birlikte yurt dışında eğitim alma ihtimallerini sağlıyoruz. Yine aynı şekilde çok farklı ülkelerden, Avrupa'nın çok farklı ülkelerinden gelen öğrenci adaylarımızı da üniversitede ağırlamanın gururunu sağlıyoruz. Bunun haricinde öğrenci değişim programlarımız da var. Yani bu yıl başlatacağız inşallah nasip olursa. Yurt dışında bizim anlaşmalı ikili eğitim yapacağımız yerler var. Orada dönemsel olarak Erasmus projesinin kapsamında olmayan ülkeler için de hem öğrenci değişimi hem de öğretim görevlisi değişimi programlarımızı inşallah bu yıl hayata geçireceğiz.
İnşallah. Teşekkür ederim vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz bugün kısaca genel hatlarından bahsettik. Bu süreçte ne yapılmalı, bu süreçten sonra ne olmalı?